MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan CHP'ye tepki geldi. CHP'yi gerçeklikten kopmakla eleştiren Yalçın, kendi yalanlarına inanan bir muhalefet tanımlaması yaptı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan CHP'ye tepki geldi. Yalçın, CHP'nin Türkiye'nin, bölgenin ve dünyanın gerçeklerinden kopuk hayal dünyasında yaşayan, kendi yalanlarına inanan bir muhalefet anlayışıyla hareket ettiğini belirtti. Yalçın açıklamasını yazılı bir şekilde yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İmralı çağrısı üzerinden de CHP'yi eleştirdi. İdrak yoksunu CHP yönetimi Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin son tarihi çağrısının önemini kavrayamamıştır dedi. Barış ve kardeşlik adı altında yeni bir çözüm süreci tesis etmeye çabalayanların ve demokratik özerklik hayalleri kuranların heveslerini kursaklarında bırakırız. Unutulmasın, Türkiye bir ve bütündür. Milletimiz çeşitli siyasi bahaneler ve kurmacalarla egemenlik haklarının paylaşılmasına asla izin vermeyecektir ifadelerini kullandı. Yalçın'ın hedefinde TÜSİAD'ın açıklamaları da vardı. Bilinmesini isteriz ki MHP ve Cumhur İttifakı olarak TÜSİAD'ın muhtarcılık oynayıp siyasete ayar vermesine müsaade etmeyiz açıklamasını yaptı.